Bütün zorluklara rağmen narsistle olan o münasebetine, o toksik ilişkine son verdin ve ayrılmayı başardın. O başarının sevinci yavaş yavaş gittikten sonra artık bir pişmanlık doğuyor içinde. Ve ona karşı o hasret duygusu tekrar içinde canlanıyor. Özlüyorsun, arzuluyorsun. Şimdi burada dikkat etmen gereken bazı noktalar var. Çünkü niye? Senin bilinç dışının sana oynadığı oyuna dikkat etmen gerekiyor. Narsistle beraber geçirdiğin zaman zarfında sende tetiklenen duygulara olan o özlemin, tamam mı? Senin bazı şeyleri sorgulamana neden oluyor. Fakat buradaki sorgulamayı maalesef doğru yapamıyoruz. Narsistle olan münasebetinde duygularını doruk bir noktada yaşadığından dolayı, yani tabiri caizse bir madde bağımlısının bağımlılıkla alakalı verdiği mücadelesi gibi düşünmelisin bunu. Zaman zaman yine onunla beraber yaşadığın anları özleyeceksin. Öncelikle bunu bilmelisin. Bu gayet normal. Tamam mı? Zaman zaman geriye döneceksin. Zaman zaman onu özleyeceksin. Zaman zaman onu arzulayacaksın. Yani onu değil, onun sende tetiklediği duyguları tekrar aslında bir daha yaşamak istiyorsun sen. Bunu önce bir yakalaman gerekiyor. Sen onunla beraber geçirdiğin zamanı özlüyorsun. Sen bunu bu şekilde düşünüyorsun. Ama aslında özlediğin şey onunla beraberken sende tetiklenen duygular. Ama şundan emin olabilirsin. Sen narsistle beraberken sende tetiklenen duyguları ne kadar özlüyorsan onunla yolunu ayırdıktan sonra o da seninle beraberken kendisinde tetiklenen duyguları özlüyordur. Ama şimdi diyeceksin ki nasıl bu kadar güçlü durabiliyor? Nasıl umursamazca davranabiliyor? Nasıl sanki hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam edebiliyor? Bak burası da seni yanıltıyor. Karşındaki insan çocukluğundan bugüne kadar duygularını baskılama konusunda kendisini geliştirmiş. O alanda çok güçlü. Sen de duygularını özgürce yaşamaya alışmışsın. O kadar özgürce duygularını yaşamışsın ki duygularını yönetmeye bile ihtiyaç duymamışsındır. Şimdi bir tarafta duygularını özgürce yaşamayı alışkanlık haline getirmiş bir insan, diğer tarafta ise duygularını baskılama konusunda zirveye çıkmış bir insan. Şimdi aynı sebep iki farklı insanı iki farklı neticeye ulaştırır. Ama çıkış noktası yine aynıdır. Dolayısıyla narsistle yollarınız ayrıldıktan sonra onun umursamazca tavrı seni özlemediği anlamına gelmez. Seninle beraber geçirdiği zamanı tekrar arzulamadığı anlamına gelmez. O onda öyle bir derin yara açmıştır ki o sadece o duyguları tekrar bir daha erişemeyeceğine inandığından dolayı duygularını sadece baskılıyor. Ve baskılama konusunda kendisini o kadar geliştirdiğinden dolayı sanki hiçbir şey umrunda değilmiş gibi hayatına devam ediyor. Ama özünde kahrından gidiyordur. Merak etme.
Ve onun bu umursamaz tavrı seni kahredeceğini de biliyor. Ondan dolayı da zaten hiç istifini bozmuyor. Yoluna bakıyor, işine bakıyor gibi görünüyor. Ama en derininde seninle beraber yaşadığı anıları, seninle beraber yaşadığı o zaman zarfında hissettiği duyguları baskılamaktan başka bir çaresi yok. O onu baskılıyor. Sen ise tekrar bir daha yaşamak istiyorsun. Duygularını yaşamak istiyorsun. Ve o duyguları yaşama arzusu, bak sende o ki o duyguları yaşama arzusu seni perişan ediyor. Ve duygularını hiçbir şekilde kontrol etme ihtiyacı da hissetmediğinden dolayı, yani bugüne kadar böyle bir şeye ihtiyaç duymadığından dolayı da bu senin için çok farklı bir alan oluyor. Ondan dolayı bilhassa son paylaştığım videoları izleyip orada sizinle paylaştığım o egzersizleri uygulayarak duygularınızı biraz yönetme becerisini geliştirebilirsiniz. Ama şunu aklınızdan çıkarmayın. Yani onun umursamazca tavrı sizi umursamadığı anlamına gelmez. Sen onu ne kadar özlüyorsan, ki buradaki gerçek manada, bak gerçek manada hasretten bahsetmiyorum. Gerçek sevgiden de bahsetmiyorum. Narsist sevebiliyor mu? Narsist sevgi konusu bambaşka bir şey arkadaşlar. Ama narsist seninle beraber yaşadığı o heyecanı özlüyordur, evet. Ama o sadece haz odaklı hayata baktığından dolayı, bakın burası da çok önemli. Haz odaklı hayata baktığından dolayı bir noktadan sonra zaten senden doyacak. Zaten senden ayrılmak isteyecek. Çünkü onu o zirvede tutamazsın. Yani bu sen tutamazsın anlamına gelmiyor. Bir insan zirvede tutunamaz. Duygusal anlamda anlatabiliyor muyum? O heyecan, o her defasında dorukta olamaz. Çünkü niye? Düşünsene, her gün pasta yediğini düşün. Her gün dünyanın en lezzetli pastasını yediğini düşün. O pastadan bir gün bıkarsın. Ama narsist istiyor ki her gün pasta yiyeceğim, her gün aynı lezzetten aynı hazı alacağım. Böyle bir hayat yok. Ama narsist böyle bir hayatın peşinde. Ondan dolayı eninde sonunda zaten seni terk edecek. Ve sen terk edildikten sonra bak narsist burada hani senin bilinç dışın sana bir oyun oynuyor dedim ya. Buraya çok dikkat etmelisin. Narsist sen neden terk ettin? Çünkü sen perişan olacaksın. Eninde sonunda bu ilişkisini bitirecek, perişan edecek değil mi? Ama narsisti terk etmeyi başardıktan sonraki o sevinç gittikten sonra artık bir hüzün basıyor ya. O sevinç hüzne dönüştükten sonra onunla beraber yaşadığın o zamanı özlüyorsun ya. O duyguları tekrar bir daha bir yaşamak istiyorsun ya. Bu defasında yavaş yavaş yine kendine kötü davranmaya başlayabilirsin. Bak burası çok önemli. Buraya çok dikkat etmelisin. Çünkü burada bir noktadan sonra o sevinç hüzne dönüştükten sonra hani özlüyorsun ya, yavaş yavaş kendini cezalandırmaya da başlayabilirsin. Ve burada şöyle bir şey gelişiyor. Sen narsisti neden terk ettin diyorsun? Çünkü bu ilişki devam etseydi ben zaten eninde sonunda perişan olacaktım. Tamam diyor. Sen kendini cezalandırmaya başlıyorsun. Bu defasında ne oluyor biliyor musun? Kendi kendini soyutlamaya başlıyorsun. Hayattan soyutlamaya başlıyorsun. Çevrenden soyutlamaya başlıyorsun. Yani narsist hayatından çıktı ama narsistin etkisi hayatında yine varlığını sürdürüyor ve bunu görüyorsun. Bak bu da bir tuzak.
Bu kişinin kendine kurduğu tuzaktır. Veyahut da narsistin kurduğu tuzağın aktif hale gelmesidir diyelim. Çünkü niye? Senin perişan olmanı istiyor ya. O senin iç aleminde o düzeneyi kuruyor. Hayatından çıkıp gidiyor. Sen bir müddet bir sevinç yaşıyorsun ama sakinleştikten sonra yine kendi iç hesaplaşmada narsistin sesi yine hükmediyor senin beyninde. Ve bu defasında sana diyor ki sen neden narsisti terk ettin? Perişan olacaktın değil mi? Zaten şimdi yine perişan oluyorsun. Bak hayattan da lezzet almıyorsun. Kimseyle de görüşmüyorsun. Kanepeden kalkmak istemiyorsun. Keşke hayatımda olsaydı demeye başlıyorsun. Çünkü zaten bak perişan oldum, en azından o hayatımda olurdu. Bak bu narsistin senin iç aleminde kurduğu tuzağın aktif hale gelmesidir. Başka bir şey değil. İşte burayı da yakalaman gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu bir dalga. Terk ettikten sonra veyahut da terk edildikten sonra bu dibe vuruş gayet normal. Bunu fark ettiğin an yapacağın tek bir şey var. Önce bir depresif tutumunu şöyle bir tadını çıkar, sıkıntı yok. Bir dibe vur. Ama bunu fark ettiğin an diyeceksin ki tamam, düştüğüm yerden kalkıp yoluma devam edeceğim. Ve burada sana çok iyi gelecek olan şeylerden bir tanesi 40 dakikalık yürüyüşler arkadaşlar. Her gün 40 dakikalık yürüyüş. Atalarımız der ayak yürür, akıl işler. İlk 20 dakika bir şey olmuyor ama sonraki 20 dakika artık bünye yeni endorfin salgılamaya başlıyor. Yürüyüşle salgıladığın endorfin kalıcı oluyor. Ve yavaş yavaş tekrar bir daha bu farkındalığını geliştirdikten sonra ya bu narsistin bana kurduğu tuzak. Ben bunu gördüm ve ben buna da yenilmeyeceğim. Nasıl ki onu hayatımdan çıkartmayı başardıysam düştüğüm yerden kalkıp yoluma devam etmeyi başaracağım diyeceksin. Ve günlük 40 dakika yürüyüşlerle beraber tekrar bir daha bir dışarıya çıkıp hayata atılman gerekiyor. Sadece yürüyüşle beraber 40 dakikalık yürüyüş. Ondan sonra yavaş yavaş yine etrafındaki insanlarla iletişime geçmeye çalışmak. Bak bunlar çok zor. Senin o kanepeden çıkmak istemeyişin gayet normal. Çünkü niye? Kendini cezalandırıyorsun. Bak burayı yakala, kendini cezalandırıyorsun. Diyorsun bak narsist hayatından çıktı, yine perişan oldun. En azından o hayatımda olsaydı. Ne yapmaya çalışıyor bu tuzakla beraber? Yine onun kapısına gitmeni istiyor aslında. Burada yapacağın şey o tuzağı görmek. Ve o tuzağı gördükten sonra hayır ben bu tuzağa düşmeyeceğim. Kalkacağım, yürüyüşümü yapacağım ve ona söylemek istediğim şeyleri, bak bu da çok etkili. Bunu da yapabilirsiniz. Ona söylemek istediğiniz şeyleri, haykırmak istediğiniz şeyleri kağıda yazın. Hatta yürüyüşten önce bunları bir kağıda yazın. İçinde baskıladığın o duyguları dışa yansıtıyorsun. Kağıda yaz, yak, ondan sonra 40 dakikalık yürüyüşünü yap. Bir hafta 10 gün boyunca bunu yap ve bunun etkisini göreceksin, rahatlamayı hissedeceksin. Ondan sonra yavaş yavaş zaten o haletten çıkarsın. İlk etapta yapacağın tek şey ona karşı hissettiğin duyguları sen kağıda yaz, ona söylemek istediğin şeylerin hepsini yaz. Bir sayfa, iki sayfa, üç sayfa ne yazmak istiyorsan içinden geldiği gibi yaz. Sonra yazdığını yak.
Ondan sonra 40 dakika yürüyüşünü yap ve kanepede yatma. Kanepede yatıyorsan git yatağında yat. Kendini cezalandırdığın anları yakala. Nerede kendimi cezalandırıyorum? Nerede kendimi eziyet ediyorum? Fark ettiğin yerde onun tersini yapmaya çalış. Orada biraz kendini zorlayacaksın. Çünkü o durumda seni senden başka kimse kurtaramaz. Tabiri caizse bir kurtarıcı bekliyorsun. Seni kendinden başka kimse kurtarmayacak oradan. Sen kendini kurtaracaksın. Bu da çok acı bir gerçek ama öyle. Dolayısıyla yapacağın tek bir şey var. Yani bunu yakaladığın an, bu noktaya geldin, bu bir eşiktir. Narsisti terk ettikten sonra, o sevinç hali gittikten sonra bir hüzün basacak, bir hasret basacak. Burada şunu yakala. Onun sevinci doğru bir sevinç değil. Onun umursamaz tavrı doğru bir tavır değil. O sadece duygularını çok güçlü bir şekilde baskılayabiliyor. Onunla o konuda yarışamazsın. O mindere çıkma. Bunu bir kenara koy. Sen ne yapacaksın? Senin yapacağın şey duygularını kağıda dök. Yaz duygularını. Tabii o dibi gördükten sonra bunu yapacaksın. O dibe vurduktan sonra görüşüyorum bazı danışanlarımla, diyorlar hocam işte narsisti terk ettim, işte başardım, seviniyorum. Tamam seviniyorsun da heyecan tamam çok güzel ama dibe vuracaksın, haberin olsun. Bu da gayet normal. O dibe vuruş gayet normal. O dibe vurduktan sonra kalkmak mesele. Ve onu da başaracaksın. Terk etmeyi başardıysan bunu da başaracaksın, merak etme. Burada yapacağın, ilk etapta yapacağın şey, eğer destek alabiliyorsan destek alma, destek alamıyorsan, imkanın yoksa yapacağın şey ona karşı hissettiğin o öfken, hasretin, duygun. Burada zehirli bal egzersizini de bir tarafta uygulayabilirsiniz. Onunla alakalı da daha önce video yayınlamıştım. Ekranda yansıtacağım. O zehirli bal egzersiziyle birlikte ona karşı hissettiğin duyguları kağıda dök. İçinde baskıladığın o duygu dışarıya çıkabilsin. Bir sayfa, iki sayfa, üç, beş sayfa ne kadar yazmak istiyorsan yazdıklarını yak ve 40 dakika yürüyüş yap. Günlük bunu yap. Bu seni zaten bir önce bir evden çıkartacak. Ondan sonra kendini cezalandırdığın, mesela diyelim yemek yapmamaya başladın kendine. Kendine bakmamaya başladın. Kanepede yatmaya başladın. Koltukta yatmaya başladın. Nerede kendini cezalandırıyorsan onun tersini yap. Orada kendini yavaş yavaş, bak yavaş yavaş ödüllendirmeye başla. Önce kanepede değil yatakta yatmaya başla. Ondan sonra işte kendi kişisel bakımına özen göster. Ondan sonra işte yemeğine özen göster. Artık neyse sıralama olarak yavaş yavaş yine düştüğün yerden kalkıp hayatına devam etmeye çalıştığın zaman işte ondan sonra ona karşı geliştirdiğin o bağımlılıktan kurtulmaya başlıyorsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.